Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şekerpare yapacağız. Öncelikle şerbetimizi yapmakla başlayalım. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı suyumuz var ve şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Daha sonra 125 gram tereyağı, yarım su bardağına bir parmak fazla pudra şekeri, 2,5 yemek kaşığı irmik ve 2 tane yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ekledikten sonra hamurumuzu karıştırmaya başlıyoruz. Benim yağım biraz katı olduğu için onu elimle eritmeye çalışıyorum. Evet, yağım biraz erimeye başladı. Şimdi kontrollü bir şekilde yavaş yavaş unumu ekleyeceğim. Unu her zaman kontrollü bir şekilde azar azar ekleyelim. Ben unumu alabildiğince ekleyeceğim. Belli bir oran vermeyeceğim çünkü herkesin yumurta büyüklüğü farklı olabiliyor. Siz de kontrollü bir şekilde ekleyin ve hamurumuza şekil verelim. Ele yapışmayan bir hamur istiyorum. Gördüğünüz gibi hala elime yapışıyor. Evet, hamurum şekil aldı. Hamurum çok yumuşak. Yağlı bir hamur değil. Elime de kesinlikle yapışmıyor. Siz de böyle bir hamur elde edin. Evet, yapısını göstereyim hamurun. Çok yumuşak ve ele kesinlikle yapışmıyor. Şimdi şekil vermeye başlayalım. Ben şekili bastırarak veriyorum. Yuvarlak veren de var. Ama ben böyle tercih ediyorum. Böyle bence daha güzel oluyor. Hamuru kesinlikle kalın tutmayın. Zaten kabaracaktır. Birazcık bastırarak şekil verin.
Ben bu şekilde 28 tane elde ettim. Yumurta sarısının üzerine biraz yağ ve biraz da su ekledim. Yumurtayı biraz seyreltmek için, sonra yumurta kokusu gelmesin. Yağı kesinlikle ekleyin. Parlaklık veriyor, çok daha güzel görünüyor. Ve çatalla şekil verelim. Bunlar pişince çok güzel görünecek. Evet, hepsini yaptım. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına atıyoruz. Evet, şekerparelerim pişti. Benimki yaklaşık bir 25 dakika aldı. Fırına göre değişebilir. Siz kontrollü bir şekilde pişirin. Evet, gerçekten çok güzel görünüyorlar. Şöyle yakından da göstereyim. İlk sıcaklığı geçtikten sonra şerbetimi döküyorum. Fırından çıkar çıkmaz şerbetini dökmeyin, sonra gerçekten hamur oluyor. Biraz ilk sıcaklığı geçtikten sonra soğuk şerbetimi döküyorum. Şimdi şerbetimi çekmeye bırakıyorum. Şerbetim çekti. Gördüğünüz gibi yapısını göstermek istiyorum. Kabardı ve içi de gerçekten çok yumuşak. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Yapan herkese afiyet olsun.